Merhaba. Biz neredeyiz? Güneşli bir yerdeyiz. Çok güzel bir yerdeyiz. Bizim Sare'nin kıyafeti ateş atıyor.
Senin yüzün hiç gözükmüyor ki anne.
Gözükmüyor çünkü
Ha, böyle tutarsan gözüküyor.
güneş vuruyor. Benim şöyle tutmam lazım. Bu elimi kullanmamam lazım. Anladın mı?
Ha, aynen.
Al Esra.
Ben şu anda bir şey alamıyorum canım.
Alma yavrum. Ben de zaten bekletip şöyle dinlene dinlene Paşabahçe'ye iniyoruz vallahi. Denize doğru. Ne güzel ağaçlar maşallah subhanallah. Görmüşsünüzdür. Biraz dedik dinlenelim. Bayağı bir yolu yürüdük. Zaten yokuşu indik mi terliyoruz. Şu çiçekleri görebiliyor musunuz ya? Mükemmelin ötesinde derler ya. Bu kadar mı güzel olur böyle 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 böyle. Çok güzel değil mi? Bazıları pikniğe gelmiş. Bizimkileri görebilirsiniz. Şöyle dinleniyorlar. Yusuf'u gösterebilirim. Yusuf. Merhaba. Pis pisi gördüm. Merhaba. Baksana yalıyor kendini. Ay, sıcakta kendini yalıyor. Serinletiyordur belki.
Nuru mu vardı? Neyi vardı ya?
Diyorum ya kışın ağaçları unutmayalım. Gölge veren ağaçları gerçekten.
Babam çalıştığı için son gün geldik. Yusuf. Babam çalışıyor geceleri. O yüzden son gün geldik. Sarı.
Hayır anne, benzemiyor ki.
Dokunmuyor o zaman.
Sevim Hatun. Pastaları yedik. Annem pasta yapmış.
Ben bir damlacık tadına baktım. Pastaları yedi de mi?
Hepsini ben yedim.
Yani bir çatal aldım.
<laughs> Ama hafif, çok hafif.
Çok güzel şey yapıyor çünkü ben biliyorum.
Haşhaşlı pasta.
Haşhaşlı yapıyor. Maalesef canım istemiyor hamur işi.
Ben senin yerine yedim canım, merak etme.
Afiyet olsun. <laughs>
Babam çalıştığı için bugün geldik.
Geceleri işe gidiyor. Hatun da parıl parıl parlıyor. Pembiş pembiş.
Koparmış oğlum benim. Onları mı çekiyor?
Aa şu da çok güzel açmış baksana.
Evet, onun çiçeği.
Bodrum çiçeği o.
O ne çiçeği?
Bodrum çiçeği.
Bodrum. Sen bir çiçek söyledin, aradım aradım bulamadım.
Buz çiçeği dedi.
Buz çiçeği.
Ama o bu mevsimde açmıyormuş.
Ha, pazarda yok mu?
Bir ay sonra gelecek abla dedi, doğru söylediyse adam.
Yokmuş.
E bir ay oldu zaten senin.
Oldu şimdi belki gelmiştir.
Bakarım ben yarın bir bakayım sorayım.
Bir sor bakalım.
Yarın nasıl bakacaksın? Yarın pazar olur mu?
Yarın perşembe ya.
Şey diyor ya, olmaz mı?
Ha, sizin çiçekçide de olur esnasında biliyor musun?
Orası ne bileyim pazar daha uygun fiyatı.
Tam pazarda bakarsın. O da böyle sallamalı.
Aynı oluyor orada.
Uçlarından pembe pembe önceden vardı da bozuldu gittiydi.
He.
Sonradan aklıma geldi. İnternette gözümün önüne geldi.
Al bak.
Sordum sordum 3-4 yere sordum.
Ondan sonra
Ben de merak ettim.
bundan şu an şey yaparız ya.
O çok güzel ama.
Böyle asmalı saksı alırsınız.
Çok güzel anne açmış gördün mü?
Evet.
Şöyle saksı alırsınız. İki tane saksı aldım ben de, iki tane. Onlara yapayım. Senin oraya çiçeğin vardı ya bir tanesi.
Hadi o tarafa doğru gidelim gel.
Anne çok güzel.
Dedem müzik, babam müzik açtı da Sare de hoşlanmadı. Oynuyorduk da güzel. Annemle oynayacaktık. Ama Sare hoşlanmadı.
<laughs> Sare sevmiyormuş şimdi.
Hadi gel biz domateslere bakalım mı?
Bakın bence de.
Gel biz domateslere bakıp gelelim. Tamam. Babaannene götür bir. Şunu frenini sıkayım ben de.
Mustafa kızı buraya koyarsan hiçbir şey olmaz şapkanın içine.
Annem dedi gel oynayalım dedi.
Kimse almaz. Ben anlamıyorum.
Ben şimdi o kediyi kovacağım orada. Kediler şeylere çıkıyor. Gel bir şeye bakalım. Yusuf'un frenlerini sıkayım.
Ben de zannettim kağıdımı sakla diyor.
Domatesler büyümüş.
Bak hemen arkaya nasıl yaslanıyor seni görünce.
Keyif yapıyor paşa.
Heh. Yaprak toplamış mı?
Yok yapraklar şey ya.
Ne?
Bu böğürtlenin yaprağı gibi benziyor ama üzüm yaprağı bu ama.
Üzüm yaprağı kızım. Baksana üzümler çıkmış ya küçük küçük.
Olmamış daha. Daha olmamış.
Dur bakayım domatesler vermiş mi?
Olmuş olmuş ha vermiş.
Sare biraz ileri git bakayım, ben domateslere bakayım.
Tamam.
Kaldırdım şöyle.
Arabanızı sağ sol yapın. <laughs> Arabanızı sağ sol yapın. Hadi gidiyoruz.
Bir bakalım. Geldim. Geldim geldim geldim.
Yavru kediler çok tatlış ya.
Ay canım benim.
Anne bak yumurta yaptı.
Deden yapar öyle şeyler sever.
Ne yapmış?
<laughs> Böyle aksesuar falan çok sever.
He.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Orayı yarısı vardı.
Az kaldı. Geliyor. Yavaş yavaş geliyor.
Yarısı gömüldü.
Az geldi.
<laughs>
Orası büyüktü, şey yaptılar.
Az kaldı.
Kapatmaları lazım.
Kapattılar.
Geliyor. Geliyor.
Geliyor geliyor.
Yıkılınca yapacaklar demek. Tamamen.
Bence de.
Tamamen yıkılmasın ya. <laughs> Üstünüze çökmesin de.
Bu başka tür bir şey.
Ay o çok güzel, gördün mü anne?
Bu başka değil mi?
Hı hı.
Ondan da kopart. <laughs>
Verdim ben sana. Ondan.
Yok ondan yok. Bizim başkası var.
Saksı almak lazım, toprak almak lazım.
Saksı almak lazım. Kızım yeni başta.
Anne bu da çok güzel, baksana.
Yani işte saksımız yok, toprağımız yok şu anda. O yüzden hiçbir şey alma.
Evet.
Aynen öyle.
Bir dahaki gelişti artık.
Ya günah olur.
Hazırını kullanın.
Bak bu da şeydeki o hani duvarın üstünde var ya o çiçek.
O değil, ondan koparsanız ya.
Değil, değil.
Bu köyden getirdim ben onu. Seveyim, ondan iki daha koparsanız ya. Ondan. Şöyle iki tane gülünü alsan yeter.
Hangisinden kız?
Bunlar daha
Duvarın üstünde kocaman pembe vardı ya.
He.
Sare'yle fotoğraf
he,
Ondan
çekilecektim.
ondan.
aslında.
Ha.
Evet.
İki tane koparsanız yeter gülünü.
Tamam ben koparım.
Gülünü suya koy, sonra bu şeye gömüyor.
Suya mı koyayım? Toprağa gömeyim. Sen alırsın.
Ben alırım. Ben oynamıyorum.
Hadi oyna.
Sen oyna.
Gol yaptım.
Evet.
Gol olmadı anne bana. Sana
Çalışıyorum. Hadi tamam gelsin.
Tam ayağını atacaksın. O da tekme atsın. At hadi ayağına bakayım atabilecek mi tekme?
Hello.
Bak atıyor işte yani. Gördün mü?
Bana annem oynayacak.
Niye? Vermedim yoksa.
Gideceğiz zaten birazdan.
Anne.
Yusuf der. İlla yaprakları yolacak. Ay burası çok güzel esiyor.
Anne. Anne.
Efendim.
Sana el ele oynayalım.
Tamam. Onun şeyi vardı önünde.
Yok yere değiyor ama.
Şey vardı da. Sare bu kadarlıkken annem bakmaya başlamıştı ya.
Çok alçak. He.
Sare hep bu salıncakta çok sallandı.
Alçak ama yere.
Aslında şeyi değişik. Normalde yukarıda kaldırılıyor ya, değişik yapmışlar. Nasıl gidiyor anne?
Hı.
Yusuf.
Bayılıyor, bayılıyor.
Tamam. Yok.
Şöyle en uygun bu.
Ha, o iyi yani anne.
Ama en uygun dediğin 99 lira.
Yok o farklı anne. 35 lira o.
Ha, bu alttaki ne?
O alttaki şey farklı fiyat.
Ha. Tamam yeter şimdilik ya.
Yunus'la Sare o tarafa gidin dedi. Başımı yedi. Dedi harçlık verdi, bayram harçlığı.
Bizde açık çay yok hiç değil mi?
Yok.
Şimdilik bunu kullanalım da.
Aynen.
Ne? Ha. Soğan yok hiç evde.
Soğanını alırsınız.
Yusuf hayır.
Patates idare eder.
Aynen patates biraz var.
Ha, soğan yok. Ay.
Hayır hayır hayır. Dedik şu anda annemlerden çıktık. Soğuk su tarafına geçtik. Bir saat orada, bir saat orada.
Ay üstüme sıçradı.
Kız niye sıkıyor?
Esra var mı peçete?
Pirinç alacağız. Evde su da yok biliyor musun? Hani 5 litrelik bir su alsak mı?
Yok mu suyumuz?
Ya da şaşal alalım birkaç tane. Yarın sipariş veririz. Yarın açılır.
Yani yarın sabah sipariş veririz.
Küçüklerden alsak.
Vallahi bu sene karpuz yemedim biliyor musun? Ne durumda acaba karpuz?
Bilmiyorum. Renk yok.
14 lira kilosu.
Şu anda bunlardan al baksana renkleri çok şey.
Ha, İyi değil midir? Bu sene karpuz yemedim desem inanırım.
Benim telefonu versene. Orada Yunus'a ben bir şeyler yazmıştım. Aklımda bulunsun diye. Karpuz eve almadık. Çünkü bir tane aldık şey çıkmıştı. Kırmızı ama içinde şey yoktu.
Ne zaman?
Aa çok ayıp.
Ne yazmışsın?
Çay, su, ekmek, peynir. Ekmeği aldık. Biz dışarıdayken markete de uğrayalım dedik.
Şey aldım. Bu sefer peyniri ben alıyorum.
Al.
Baba, anne içine göstereyim.
Güzel. He, güzel. Ben sana okurum eve gidince, tamam mı?
Bak bir karakter var.
Tamam.
İki çilek.
Tamam.
Olsun.
Başka ne alacaksın?
Yusuf elleme.
Ekmek, çay.
Ekmek var mı?
Baksana parmaklarını uzatıyor.
Fark ediyor mu mayonez?
Bir markasını.
Ben anlamıyorum siz.
Hı. Kuru fasulyeyi de aldın hayatım. 2 tane yeter. Ben onu güzel ayıklarım.
Bulgurumuz var mıydı?
Anne bir tane
Bulgur var. Aldık ya.
Tamam hadi.
alabilir.
Evet, kitabını buldun mu? Bulamadın mı kitabını? Şu dolaba konacak.
He, buradaydı.
Geldik marketten geldik vallahi. Her şey hava sıcak. Her yer sıcak. Her şey sıcak. Yarına kuru fasulye varmış. İki paket.
Anne sen onları elleme.
He?
Ben ona
Ben açmayacağım, sana ayıklayacağım tek tek biliyorum. Eller miyim? Ellemem ellemem. Ben ayıklanmış zannediyorum ya.
ayıklanmış olsa da fark çıkıyor.
He?
Ayıklanmış olsa.
Evde suyumuz kalmamış. Marketten mecburen aldık. Yarın söyleriz. Şunları atın hemen dolaba.
Hemen. Yok atlar.
He? Şunu da buzluğa at.
Hı.
Erimiştir dondurma. Bir soğukluk yiyelim. Orada karpuz gördüm de Yunus. Gerçi sana söylemedim.
Hı hı. Söyleseydin.
Yok güzel değildi. Anladın?
Hı.
O yüzden Esra beğenmedi. Ben dedim doğrudur.
Hatta beğenmedim. Sabah bir.
<laughs>
Aklımda konuşuyorsun, duymadım sanmayın.
Dedikodu yaptık kız.
5 gün önceden gelen karpuzlar üstü çürük gibiydi.
Ha.
Yok zaten bugünler alınmaz.
Yok canım zaten.
Bayramın çıkışı ya.
Ha?
Bayram çıkışı ya şimdi.
He.
Pek öyle sebze meyve bulamazsın.
Bulamazsın canım, o ayrı. Bulursun demedim zaten. Bir Eminönü'ne geçsem kaçak çay alacağım. <clears throat> Kaçak diyorlar da seyran mı diyorlar bazıları. Bazıları Alman çayı adı aynısı.
Seylan çayı.
Seyran mı diyorlar ona?
Nerede yetiştiğini biliyor musun?
Nerede?
Ben şok oldum. Ben zannediyorum Karadeniz veya Doğu.
Nerede?
Seylan çayı demek Sri Lanka demek.
Ne?
Sri Lanka. Afrika'nın o yüzden zaten adı kaçak çay.
<coughs> Öyle mi?
Ben şok olmuştum ben buna.
He. Şeyde Eminönü'nde vardı onun kalite kalite fiyatları. Şu yırtık da herhalde.
İşte Sri Lanka'dan geliyor onların hepsi.
Burası neresi?
Şey tarafını nasıl sana? Hani belgeseller falan çekiliyor aslanların falan oldu.
He.
Öyle yani.
Ama çok güzel çay oluyor ya. Yalan mı?
Ben Karadeniz'de veya diyordum Doğu'dan herhalde geliyor.
Şuna Esra ayıklar güzel.
Seylan Sri Lanka'nın devamı.
Şunu da dolaba koyayım.
Yusuf uyudu mu öyle?
Ne diyor? <coughs> Ben de yol yürüyünce çok öksürüyorum Yunus ya.
Allah.
Böyle bir şey yürüdüm mü? Şurada.
Durunca da öksürüyorum bazen ben.
He?
Durunca da öksürebiliyorum.
<laughs>
Şimdi onu şey mi yabana mı atacağız onu?
Durunca da. Şunları şöyle çizik atayım da böyle dolaba sokuyorum ben bunları. Ondan sonra kabından böyle tek tek çekiyorum. Yunus yürütmesin diye bakıyorum, dikkat ediyorum.
İnce ince yürütürüm böyle ağır ağır.
Ağır ağır.
Hissetmezsin tatlım. Öyle götürürüm onu.
Ha, hissetmem tatlım. Hissetmem tatlım. Ballım. Ay bunun... İşte eve pirinç dayanmıyor dermişim Esra.
Dolma yaptım ya.
Olmaz, ben kötü kaynana, eve pirinç dayanmıyor.
Allah'tan aklıma geldi bak, hadi iyisin.
İyiyim iyiyim. Ben oturuyorum diyorum ya pirinçleri. Ben işte kendime bulgur pilavı yapacağım akıllı. Yemeğin yanına haberi yok. Ben pirinç yemiyorum bir aydır. Yoksa ben bayılırım. Nohutlu falan, nohutum da var ama kendimi şey yapıyorum. Dizgin. Sevim çok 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 hamur işi yeme. Bulgurumuz var herhalde. Bulgur pilavı yapacağım azıcık bir şey. Ay.
Ay soğanın birini bir aldım bir fışkırdı üstüme. Hemen ıslak mendille sildik de. Şunları dolaba koyayım Sare'nin. Dışarıda kalmasın ya. Ne yapacağız biz de bilmiyoruz. <clears throat> Ben şunları atayım. Bir tane soğan kalmıştı. Bir tane mi iki tane mi? Yalan olmasın. Soğansız ev olmaz. Hiçbir şey olmasın. Soğanı ben doğrarım güzel. Yağda kavururum mis gibi yerim valla. Severim soğan kavurmasını da. Ben evde sebze olmasın hiç aramam. Çok da yapmayayım. Güzel yıkayayım bulgurumu. Bayağı da tıkmışım orayı. Şu anda bu çaydanlığı kullanıyorum ama Yunus'un bana taksitle çaydanlık aldı. Esra'nın annesini de unuttum bu kutuyu. Çaydanlığı. 2-3 gün sonra dedim kızım gidersin, acelemiz yok, nasıl olsa bununla idare ediyorum. Sabah kendilerini yakacaklardı. Ben biraz ağzını doldurmuştum, o sapı hani oynuyordu ya. Ama ben onu gövdesinden tutup da demliyordum. Esra direkt sapından tutmuş. Çat gitti. Yapacak bir şey yok. Artık bir tane aldı. Çok pahalanmış biliyor musunuz? Gerçi ne pahalanmadı ki, hep pahalanmış deyip duruyorum. Bildiğim de başka bir şey yok. Pahalanmış, pahalanmış. Pahalı işte. Her şey pahalı. Adam da pahalı, insan da pahalı. Marifetmiş gibi böyle yapıyor. Pahalanmış. Ne ucuz ki. Şunu yine ben çalkalayacağım. Alttan aldım ya. Alttan alınca çalkalamak zorundayım. Canlar. Yunus burada vallahi geldi. Ne yaptı biliyor musunuz? Az bir taze fasulye vardı dünden. Hemen yuttu. Bir meyve suyuyla oh götürdü. Başım ağrıyor, başım ağrıyor bugün. Kesin çocuk. Duramıyor, dayanamıyor. Hemen başı ağrıyor. Bizim yağlar nerede? Hı. Buzlukta. Burada kalmamış. Yunus neyini yapayım bulgur pilavını? Bulgur pilavını neli yapayım? He? Tercihe göre yapayım.
Bir bana cevap verin isterseniz. Ama canınız istiyorsa verin.
Bunları karışık yap.
Karışık derken neyle?
Pirinç yap.
Bulgur yapıyorum, bulgur, pirinç değil. Sare'ye yaparsınız pirinç pilavı ayrıyetten.
Ayağım düştü, ayağım düştü.
Heh, karınca geldi yine koluma.
Babaannene söyler misin? Ne istiyorsa yapar. Ama Artane bulgur pilavı da kaldı kızım.
Sare Hanım pirinç pilavı seviyor ya. Pirinç diyor oradan. Ben bulgur yapacağım. Pirinç yapmayacağım. Pirinci yapın çocuğunuza. Az bir şey.
Pirinç pilavı.
Az bir şey yapın pirincinizi.
İki bardaklık yap anne de yarın.
Dünkü pirinç bitti mi?
Evet.
E tamam, o kadar yap yine Esra.
İki bardaklık yaparım, yarın da yer. Biz de yiyeceğiz ya.
Yine az yap, az yap. Yarın kalkar makarna ister, çorba ister. Onun günü gününü tutar mı? Sare bu. Saati saatine tutmaz hiç. Uğraşamam. Sabah kahvaltısı bazen pilav ister.
Şey yapacağız da böyle bulgur dökecek.
Be. Buzluktan çıkardım ya, biraz salsın.
Şey yapacağız. Saksı içine
Biraz salsın. Son 2 dakikada pişiririm ya. Ben şunu kaldırayım, yağ olur sıçrar. Şurada kalsın biraz.
durursa bozulur diye ele aldık. Daha bir süre
Acıktık ama acıktık. Tatlı yedik Esra'nın annesinde. Kahvaltı yapmıştık zaten. Toktuk. Üstüne tatlı. Tabii ben bir damlacık. Ben fazla aram iyi değil. Dargınım ben tatlılarla artık. Kavgalıyım. Şurada 2 dakikada yıkayayım şu pirincim, bulgurumu. Uğraşamam onlarla. Bir ay onların dediği olsun, bir gün de benim dediğim olsun, değil mi? Zaten her gün yapıyoruz pirinç pilavını maşallah. Bir kere de benim dediğim olsun. Yunus çakmak getir annem ya. Bu yine yanmıyor. Bunun gazını doldurdum yine yanmıyor. Yunus orada mı Esra?
Biraz da nohut atacağım bulgur pilavına. Döktüm, döktüm. Biraz da nohut. Annem ya niye yanmıyor bilmiyorum. Baksana. Bak yandı. 9 çakar bir yakar.
Bakayım ben bir de deneyeyim. Yani yana gaz yani.
Allah Allah. Ben burada gazı açık bırakıyorum, koku oluyor bu sefer.
Na, niye öyle kokuyor?
Olmaz ki.
Bu ne şimdi, nohut mu yapacağım?
Nohutlu bulgur pilavı yapıyorum.
Tamam. Sadece pirinç pirinç diyor mesela.
O küçük pirinç pilavı yaparız, ona bir şey değil o bir bardak.
Ya, yapılır ya bir şey değil. Yaparız bir şey değil.
Heh. Onu ben şimdi alacağım.
Bu bizim değil mi?
Şunu bir koyayım annem.
Evet.
Esra da zaten şeyini, pirincini, ay kuru fasulyesini ayıklar, ıslatır. Kaynamaya koyar, yarın dükkana gidecek. Ay sizi fazla yormayayım ben. Nohut attım üstüne bulgur pilavının. Azıcık nohutlu olsun ya, benim dediğim olsun biraz da. Fazla bir şey olmaz. Pirinç pilavı yaparız bir bardak, bir şey olmaz. Hı, bir bardak pirinç ne var onda? 2 dakikalık iş. Oradan yaygara yapmaya ne gerek var? Taze taze güzel oluyor pirinç pilavı. Çok ısıtmaya gelmez. Bir bardak tamam. Hemen mızmızlanıyor. Ben buna işte karabiber de koyarım güzel. Karabiberi yiyorlar zaten bizimkiler. Yıkamam için delikli var mı? Var mı süzgeci? Bir tane almam lazım benim. Bakayım. Şöyle. Ha, tamam, bu işimi gördü. Bir tarafta da onu atarım. Ne var? Paniye. Hı. Tamam, eridi bu. Güzel. Hepsi.
Göz kararı, el kararı. Ben bulguru da kavuruyorum. Hem de nohutu şey oluyor. Buzluğu çözülüyor. Bu kadar da buna yeter. Gördüğünüz gibi eve geldik. Telaş, telaş, telaş. Bir taraftan pirinç pilavı, bir taraftan bulgur pilavı. Şöyle karabiberim burada değil. Karabiberim burada. Hani benim sormak istediğim neyli olsun derken, hani domatesli isterseniz bulguru, biberli isterseniz biber domates, değil mi eskiden? Ya da kuru soğanlı güzel, güzel oluyor sebzeli, onu soruyorum. Ne yapalım? Şuradan dolduralım sıcak suda. Kavur biraz. Yağı güzel yandı. Şimdi öyle atayım üstüne, kısayım altını.
Bunların sapları da çok çabuk ısınıyor. Bir kaşığa, bir bardağa. Evet. Ne koyacağız? Bir bardak, iki bardak su. Onun da gönlü olsun. Güzelce kavruldu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Onu da kıstım mı tamamdır. 1,5, 2 bardak değil. 1,5. O nereden çıktı iki bardak? Onu da kıstım. Demlensin. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi esirgemeyin. <coughs> Yunus'un dediği gibi. Sanki diyor yokuş çıkmayınca öksürmüyor mu anne diyor. Şunu da incene yakın atacağım karabiberini. Bulgurun. Çok da güzel oluyor vallahi. Taze fasulyede olsun, bulgur pilavında olsun karabibere bayılıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.